Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu oyunun galiba bugünlük son videosunu çekmeyi düşündüm. Düşündüm. Ve düşünmek istiyorum. Aslında ben bunu güçlendirsem kullanırım yani. Şuraya bir tane daha koyalım. Şuraya bir tane Raygun koyalım. Şuraya da bir tane Raygun. Yani buraya da Raygun. Yok, buraya Raygun, buraya. Bu seri diğer serilerden daha çok çekme nedenim, aslında ben bu serinin bugün sadece bir bölüm çekecektim ama tabii bana bir şey engel oldu. Bir videoda bir bölüm geçiyorum. O yüzden yani yüzlerce bölüm çekebilirim. Ve bugün Minecraft'ta Ultra Hardcore'un serisini çekeceğiz. Çekeceğim ve yani izninizle game moddan şey alacağım yani artık. Yemek alacağım bitmez. Tabi yorumlarda bir daha yemek ya tabi ben bitmez daha derken yani bir slotluk alacağım yani. Öyle abartmayacağım yemeği. Götün yiyorsa bir tane koymuş. Lan var ya. Kesin ben bu cümleyi dedim diye çarpıldı. 560 lira verdi. Benim 1000 liram var. 1000 lirayı şunu yapsam nasıl olacak? Etkisi çoğalacak. Şeyi geliştirmiş.
Lan bir dur. Var ya aslında bunun renk güzel. Bassam mı diye düşünüyorum ama yok ya, basmayacağım. Biraz daha biriktirip şuna basacağım. Şimdi oha amk. Benden herhalde bu bölümü yenmemi beklemiyorsun herhalde. Neyse deneyeyim. Ama bence ben bugün bu videoyu yollayayım. Sonra bir video daha atayım. Sonra da bugünlük bu oyunun videosunu bitireyim. Yani öyle yapayım. Çünkü lanet olsun böyle. Lanet olsun böyle. Oradan başka giriş yok değil mi? O zaman şöyle yapacağız mecburen. Şuraya bir Raygun. Çünkü Raygun işe yarıyor. Diğerlerinden bir bok yaptı, bir bok yaptı. Aslında bugün bayağı bir video çektim ya. Vallahi billahi ben bugün çok video çektim. İnanılmaz derecede çok video çektim ya. Oğlum adamlar en fazla günde 2 video çekiyor. Ben bunu oha ben günde 9 tane video mu çekeceğim şimdi? Of be, benim iş zor. Çekerim ki ben sizlerin neden kırayım sırf bu şey için. Kardeş videomu kaldı, Allah Allah, çekeceğim oğlum. Sizler için çekeceğim. Hatta ya 9'u bir 10 ya yapalım, 10 yapalım.
Hatta onu da bence biz ya yok, o 10 kalsın yani. Yani o 11 tane video nasıl çekelim şimdi ya? Yani biz de insanız herhalde. 11 tane video değil de ama 10 tane mutlaka çekeceğim, mutlaka. Aa, aslında bundan çok yapsam olur ha. Fena da olmaz ha. Minlerin hazır, düşlerin hazır, aşk hazır, kamera. Minlerin hazır, düşlerin. Böyle güzel bir şey yaptık. Şuraya bir Raygun bekliyorum. Bekledim. Buraya da bir Raygun bekliyorum. Ne oldu peki? Yok. Buraya da Raygun bekliyorum. Buraya ne bekliyorum? Michel bekliyorum. Michel, Michel, hadi Michel, hadi Michel. Oh yes Michel. Onu öldürdüğümüz zaman yapacağız. Hadi öldürün, hadi öldürün. Stun yapın onu. Stun yapın. Stun gücünüzü gösterin. Onlar kim olduğumuzu anlasın. Uzaylılara yer yok. Yapacağım oğlum. Yapacağım. Bilmiyorum, ben bu bölümlük böyle yapmak isteyeceğim. Yok. Oo.
Ben bunu basmam. Muhtemelen ben bunu basmam gerekecek çünkü. Uf. Bugün neyse. Nerelere girdik, nerelere, nerelere. Orada ölmeseydim iyiydi ya. Bir videonun daha sonuna gelin. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız beni çok gaza getirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şuradan bir düzenini ya yapalım. Böyle. Takipte kalın ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, like, yorum atmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşmek üzere.